Arkadaşlar merhaba. Bugün elimize Enders doksan altmış bir askeri tip ocak geçti arkadaşlar. Ocağı çok beğendim. Çekip sizinle de paylaşmak istedim. Ocak arkadaşlar böyle küçük seyyar bir şey. Bu P T bir Rus ocaklarından biraz daha büyük. Ee, ocağı şöyle tanıtacak olursak dış kasası biraz deform olmuş arkadaşlar sürtünmekten. Ancak şöyle yazıları hepsi okunabiliyor. Ocak yeşil renk, haki yeşil renk, askeriye, askeriyenin e, tanklarında kullanılmış öğrendiğim kadarıyla Alman tanklarında. Ocağa şöyle bakacak olursak arkadaşlar şurada bir mandal var. Mandal açtığımız zaman ocak açılıyor. Ocağı açtığımızda da görüyoruz ki e, modüler bir sistem yapılmış arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim bakın. Yanma bölümü raylı sistemde ileri geri hareket ediyor. E, depo ayrı, yanma bölümü ayrı. E, şurada ızgara ayaklarını sabitlemişler arkadaşlar. Sabitlendikleri yerde şu mekanizmaya sabitlenilmiş. Ocağa bakacak olursak bir depo yine koyulmuş. Büyük bir depo, yaklaşık yarım litreye yakın. Deponun şurada bir açık bir kapağı var arkadaşlar. Bu kapak valfli yapılmış. Aşırı basınç olduğunu dışarıya atması için şöyle gösterelim. Şöyle contası, valfi vesairesi içinde. Ayrıca şöyle yedek depo kapağı da konulmuş buraya. Ee, ayrıca deponun yanında şöyle göstereyim. Bir, bir adet avadanlık kutusu arkadaşlar. Yani yedek parça kutusu. Şimdi onu da göstereceğim. Bir adet anahtarlık. Şöyle üzerinde istediğimiz yani ihtiyacımız olacak açıklıklar, anahtar bölümleri bulunan zincirli bir şekilde şöyle her yere uzanabiliyor. Yine anahtarı koymak için şöyle bir aparat yapılmış. Ee, önünde kullanım talimatı konulmuş. Kullanım talimatı Almanca sanırım. Yine depoya e, pompa sistemi buraya yerleştirilmiş. Bu pompanın kapağı sökülüyor arkadaşlar. Bu kapağı söktüğümüzde ise içerisinde e, direkt benzin, şöyle sökeyim ben bir. Sökebilirsem. Benzin içine giren bir pompa sistemi mevcut arkadaşlar. Yani pompa sisteminin de müdahalesi var. Ucundaki contayı falan dönem dönem değiştirebiliyorsunuz. Avadanlık içerisinde bunun da yedeklerini koymuşlar. Şöyle açalım. Açalım, gösterelim. Şöyle. Biraz contasını değiştirdim. Sıkı sıkıya çıkıp takılıyor arkadaşlar bu. Evet. Şöyle. Pompa mekanizması konulmuş.
Şöyle takalım yerine. Pompa yaptıktan sonra arkadaşlar şuraya alta mandalı kapatabiliyoruz. Onun dışında yanma bölümüne geldiğimiz zaman ise e, modüler bir sistem demiştim. Raylı bir sistem. Şöyle kafa sökülüyor. Bunu temizleyip tekrardan takabilirsiniz. Burada e, meme mekanizması var. Meme mekanizmasının yanında iki boru var arkadaşlar. Bunlardan birisi e, yakıt açma kapatma anahtarı. Bakın şurada ikisi, yanındaki de şurada meme ucundaki iğneyi hareket ettiren mekanizma. Şunların ikisini birbirlerinden ayrılmasınlar diye şöyle küçük bir çentikli parça yapılmış arkadaşlar. Bakın bir de raylı mekanizma yapılmış. Şöyle çekiyoruz raylı mekanizmayı. Çektiğimiz zaman şöyle her ikisi de açığa çıkıyor ve kullanıma hazır oluyor. İğne görülüyor mu buradan? Bakın hareket ettiriyorum iğneyi şuradan. Ee, onun dışında arkadaşlar bununla iğneyi söktüğümüz zaman şöyle göstereyim. İğneyi söktüğümüz zaman e, bu iğnenin altında da bir pardon memeyi söktüğümüz zaman iğnenin iğne mekanizması var arkadaşlar.
Tamam. Tamam, şimdilik görüşürüz.
Şurada bakın iğnesi de var.
İşim var benim canım.
Ve şu avadanlığı da açayım aynı zamanda. Avadanlığı da göstereyim. Yanındaki yedek parça kutusunu açtığımızda ise yedek iğne, e, salmastra contalar için grafitler, onun dışında pompa için yedek keçe, yedek conta, yedek meme.
Ne oldu abi?
Şöyle bir de kulakçık anahtarı var arkadaşlar. Bu kulakçık anahtarı ise şuradaki memeyi sökmek için şuradaki memenin üzerine koyup bu memeyi bununla söküyoruz ve gerekli bakımını yapıyoruz veya şurada yedek iğnesi de var. Onu da değiştirebiliyoruz. Şu şekilde arkadaşlar yedek iğnesi. Yedek yayları ve memeleri de burada. Gördüğünüz gibi avadanlık içinde hepsini koymuşlar. Gerçekten güzel bir parçaymış. Yani nadide bir parçaymış. İyi denk geldi bana. Ee, yaktım da bununla ilgili videoda paylaş, e, paylaşabilirim. Takalım. Şöyle. Eğer eline bu şekilde temiz geçen olursa gerçekten ömür boyu kullanabileceği koleksiyonu bir parça olduğunu fark ettim. Sonuçta Almanlar e, hani bunu pirinçten ziyade metali güçlü bir şekilde kullanmışlar. Metal kullanmışlar. O yüzden e, ön ısıtması da biraz uzun sürüyor. Onu da fark ettim böyle havalarda. E, ben yakma resmini paylaşacağım. O yakma resmini biraz uzun sürdü çünkü videoya katmadım onu. E, uzun sürüyor ön ısıtması. Bu şekilde arkadaşlar ocak. Boyutları da yaklaşık yirmi santime yirmi santim, yirmi santimden biraz yirmi yirmi bir olabilir. E, yükseklikte yedi sekiz santim. Fazla bagajda yer taşımayacak şekilde güzel bir ocak. E, yani elinde olanların koleksiyona katmasını tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.